Selam. Biz hiç LoL oynamadığımızı fark ettik ve YouTube kanalımızın buna bir e, ihtiyacı <laughs> olduğunu düşündüğümüz için e, eşimle, kocişkomla beraber bot pre yapmaya karar verdik. Ama bu bir tık e, Edi ile Büdü bot presi gibi düşünün. Teemo ve Heimer'le. Yani tamamen keyfi bir e, oyun olacak diye düşünüyorum. Çünkü karşıya bakıyorum. <laughs> İlerle, Bel'Veth, Vladimir, Ezreal ve Twitch. Tamamıyla kanserler. Yani biz daha çok mu kanseriz, ne diyorsun?
Olabilir. Deneyeceğiz, göreceğiz.
Yani sesi biraz az geliyor olabilir çünkü aynı odadayız ve hiçbir şekilde Discord'dan konuşamıyoruz çift ses geldiği için. O yüzden tepkilerini Aykun bağırarak verecek. Tepki ver.
Tepki!
Evet, hadi bakalım, gazamız <laughs> mübarek olsun. Bir de ay kanser gibi bitkinlik almışsın. Ay çok fena. Ben de lane girişlerini mantarlarım full. Gank de gelemezler. Bakalım.
Farkı kim alıyor?
Ben alacağım tabii. Ben almayayım mı?
Fark etmez.
İstersen sen al farmı. Ben şey yapayım, kör atarım. Bilseydim Q açardım, E açtım.
Tamam.
Ben şurada bir pusayım. Bak bak. <laughs> Yon direkt bizi pikledi.
Gel gel. Gel buraya. Gel. Gel.
Dur. Dur, dur. Heh. Tiplere bak ya.
Sende niye Doran'ın yüzüğü var?
Ne bileyim, aldım.
Support'ta niye başlamadın?
Ben alayım o zaman farmı. Ya ben farm alırsam daha tatlı olur. Ha, sende de mi var?
Yeni başladım.
<laughs> Ben ne bileyim, ben alacağım diye başladım. Base atıp satayım mı?
Geri alamazsın.
Evet. Bir sonrakine yaparım o zaman. Halledeceğiz. Sen Heh, kustum buraya, ben yok. Hayatta hareket etmem. Hayatta hareket etmem. Ben yok. Ben siz oyna. <laughs> Şey değil mi, oyun sonuna kadar ben böyleymişim. <laughs> Ay merhaba. Aa, ben de vuracağım. Bu ne? Ben şuraya bir totem atayım da. Kanser. Ben A D C başlayacağım. Yani ben farm alacağım diye Doran'ı aldım. Ben support item alırsın diye düşündüm ama almadım. Buralarda. Merhaba. <laughs> Gidip gidip bir de salak salak şey atıyorum ya. <laughs> Ay çok kanser bir lane. Ay aşırı. Acilen biraz para base atmam lazım. Support item al. <laughs> Ben bunu uzaktan uzaktan keserim ha. <laughs> Şifa.
Süpersin abi.
Çık geri, çık çık. <clears throat> İyi iyi, güzel güzel. Nice nice. <laughs> İki bıdık. Yalnız nicklerimizin güzelliğine bakar mısınız? Support iteminin şeyi neydi ya? Adı neydi? Aa, kule bana nasıl dönüyor orada ya? Tamam güzel. Base atalım mı? Twitch'in bir anda gelecek.
Mesela yukarıdan.
Merhabalar <laughs> yapacağım. Hadi köpke. Bak gank gelebilirler. Totemim yok. Base atalım mı? Benim şey almam lazım itemi. Ben elimden geldiğince dürtüyorum. Hadi go. Neydi şimdi? Ben ne diye bulacağım bunu ya? Diğer lane'ler ne durumda? E iyi iyi. Hecarim iki sıfır. Nice. İntik. <laughs>
Ne oldu?
Ne dedim? <laughs> İntik. Ay iğrençti ya. TikTok izlemenin zararları. Görünmez oldu bak. Aramıza doğacak. Evet.
Servet geldi gel.
Bekle bekle kör edeceğim. Ettim. Ölür mü? Ah be. Enti bence iyiydi. <laughs> Bence gayet iyiydi. Bak şimdi üç ve iki sonuçta. Bunda canı bayağı az.
Hiçbir yere mantar atmamışsın ama.
Daha yeni geldi çünkü mantarın bir tane vardı zaten. Şimdi başlayacağız. Sıkıntı yok. Bizim her türlü late'imiz daha güçlü, tamam mı? Senin duruyor mu? Bitkinlik yok. Sıçran duruyor mu? Gank gelmesin diye oraya koyuyorum ilk başta. Çok saçma bir şekilde eğleniyorum biliyor musun? Tipimizin küçüklüğünden ama. Yon geldi. O da geldi. Çok iyi. İyi. Kuleyi de alalım. <clears throat> Biz burayı açarız ama <laughs> midle solo Allah'a emanet. Onu ne yapacağız? Tamam. Ee, yeter be. Tamam. Gel şu illerleriye gidelim. Bel'Veth de burada.
Nasıl ya?
Aa! Sen ciddisin.
Anladım ya. Hiçbir şey düşünmedim de.
Çık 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 çık.
Güzel. <laughs> Devam. E sola gidiyor.
Yolda olacak. Hala bence.
Burayı daha zorlamasak mı ya? Şifam var benim ama. Hecarim geldi, Hecarim geldi.
Ben işte. Ben milyonlara değil. Adamların geçeceği yerlere bak.
Bir an önce itelim de adama.
Ben gideceğim ki. Yok mu?
Hecarim geldi. Ah. Çıkalım bence. Vlad geliyor. Körüm var.
Yaklaşma lan.
<laughs> Can çekiyor ya, çektiğinden daha çok kaybediyor. Twitch burada. <laughs> Çok iyi çarım ya.
<laughs>
<laughs> Çok iyi, çok. <laughs> Ya aşırı, valla karşı takıma çok üzülüyorum şu an. Aşırı gıcık olmuşlardır.
Zorlamayalım değil mi?
Diyorum ben.
Kimse yok çünkü.
Şey deneyesim var ama tutar mı bilmiyorum ki bu kadar istersen.
Dene. Ölürsün maksimum, ne olacak Allah aşkına. Allah bu ne? Pinterest Dreams. Lan!
Çıkalım, çok kalabalıklaştı.
Ejder var.
Gidelim.
Şunu alsana. Allah'ım bugün niye böyleyim ben ya?
Ne oldu?
Ağzım dedim şiş. Öldü. Vız diye koşuyorum ya bir de. Bu Bel'Veth'i kessek mi ya? Çok sinirim bozdu Bel'Veth.
Hı? Gel gel. Gel seni yardım edelim. Hadi etmeyelim gel. Kaç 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 kaç.
Aa!
Kaç. Kaç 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 kaç.
Kaçamıyorum. Ölecekler ama inanıyorum. Mantarlarıma dayanamayacaklar. Ay çok az.
Senin niye mantarın yok yine?
Var var bir sürü mantar attım, patladı hep. Ha, eşlik değneği de yeter bana.
Ya ne yapıyorsun? Keko.
<laughs>
Ha, gel. Gel. Gel hadi. Gel. Hadi gel hadi.
Keser bu arada ha.
Hadi kesin gel.
Tamam. Buna buna.
Adama yardım. <laughs>
Daha ne yapayım? Daha ne yapayım?
Ay. Çanak çömlek patladı. Hadi penta.
Ver penta, ver penta, ver penta. Penta, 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 penta.
Penta sal. Salmaz. Salar mı? Salmıyor. Aa. Ah be. Ya şu adam utanmıyorsun kronometre basmaya. <laughs> Cici. <laughs> Evet, ilk eşli oyunumuzda e, mükemmel bir kadroyla winlemiş bulunuyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. E, like at, yorum at. E, ondan sonra anneanneni, babaanneni çağır. Hepsini kanala abone et. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.